E, hayatımızdaki o heyecanlı süreç sona ermek üzere. Doktorumuzla da görüştük ve bir normal doğum süreci başlamak üzere. Bu dönemin en konforlu olarak geçmesi tabii ki hepimizin arzusu, hem sağlık çalışanları açısından hem de anne adayımız açısından bu süreci mümkün olduğu kadar güzel yönetmek istiyoruz. Bunun için aslında sizin yapabileceğiniz bir takım şeyler var. Bunlardan birincisi E, gebe doğum öncesi dönemde düzenli doktor kontrolleri ve e, kontrollü kilo alımı. Biz anne adaylarımızı gebelik öncesi kilolarını da dikkate alarak belirli limitlerde kilo almasını istiyoruz. Fazla kiloyu sevmiyoruz. İkinci olarak da doğum süreci olarak normal doğum kararı verdikten sonra bizim e, en önemli dikkat ettiğimiz şey aslında anneyi mental olarak bu normal doğum sürecine alıştırmak. Bu sebepten dolayı lütfen etraftan duyduğunuz kötü doğum maceralarını bir kenara bırakın ve kendinizin güzel bir doğum süreci yaşayabileceğinize inanın ve kendinize güvenin. Bunun için yapmanız gereken en başlıca şeyler pelvik kaslarınızı ve doğum sonrası emzirme sürecinde de postürünüzün değişmesine bağlı e, laktasyonunuzu rahatlatmak için sırt kaslarınızı geliştirecek egzersizler. E, gebeliğin son dönemlerinde otuz beş otuz altıncı haftadan sonra doktorunuzun da kontrolü altında yapmanızı önerdiğimiz e, basit egzersizler söz konusu. İşte bunların başında en basitçe bir pilates topu edinin mutlaka. Bir pilates topu üzerinde yaylanma hareketleri, çömelme hareketleri, sırt kaslarınızı geliştirmek için duvara yaslanıp kollarınızla ileri geri hareket etme, merdiven inme çıkma, bunları düzenli olarak nefes alıp verme egzersizleri, bunları düzenli olarak yapmaya dikkat edelim. Bir asıl problem aslında belki de doğum sürecinde olan o stres ve kaygıyı yönetmek ve bu stres ve kaygıyı yönetmek için de ağrı kontrolünü sağlamak için belki gevşeme egzersizlerimiz, yoga hareketlerimiz mümkünse ve gevşeme egzersizleri bizim için oldukça önemli. Doğum çok kısa sürede olan bir şey değildir. O yüzden bizim gebelerimizin en e, dikkat ettiği konulardan birisi ağrılar başlayınca birdenbire doğumun e, olacağını düşünmekteler. E, öncelikle önerdiğimiz şey lütfen panik yapmayın. Doğum dediğimiz şey e, çok kısa sürede olmaz. Belli bir işleyiş süreci vardır. E, doktorunuzun mutlaka bu durumdan haberi olacaktır tabii ki. Özel durumlar dışında Ee, ağrınızın sıklaşmasını bekleyin. Ilık duş her zaman en sevdiğimiz gevşeme yöntemlerinden birisi. Ağrılarınızın başladığını, kasılmalarınızın arttığını düşünürseniz duşun altına girip belinize krizi yönetecek bir refakatçinizin dahilinde masaj yapılması ve güzel nefes alıp verme egzersizleriyle bu süreci daha rahat ve konforlu evinizde geçirebilirsiniz. Eğer suyunuzun geldiğini düşünüyorsanız, kırmızı renkli adet kanaması şeklinde kanamanız varsa veya bebek hareketlerinizle ilgili sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız lütfen hemen doktorunuzu bilgilendirerek hastaneye teşrif ediniz. Ee, ama onun dışındaki süreçte ağrılarınızın sıklaşması için evinizde, yakınlarınızla birlikte bu süreci daha rahat atlatacağınızı düşünüyorum.